Kadirli ilçesinde bin dokuz yüz yetmiş yılında cezaevi olarak inşa edilen bina, Kadirli Belediyesi ve Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı tarafından restore edilmesinin ardından on dört yıl önce ziyarete açıldı. Toplam iki bin beş yüz kırk sekiz metrekare alana sahip müzede yörenin kültürel ve folklorik özellikleriyle sosyal ve ekonomik yaşantısına dair öğelerin sunulduğu müzede Çukurova'da doğmuş ve yetişmiş Yaşar Kemal, Aşık Abdülvahap Kocaman, Aşık Feymani ve arkeolog Halet Çambel gibi isimlerin balmumu heykelleri, özel eşyaları ve eserleri yer alıyor.
Cezaevi binası bin dokuz yüz yetmişli yıllarında cezaevi olarak inşa edildi. iki bin on yılına kadar cezaevi olarak faaliyet gösterdi. iki bin on yılında cezaevinin kapatılıp Osmaniye'ye taşınmasıyla bu bina altı ve harabe durumundaydı. Belediye olarak burayı biz müzeye çevirdik. Müzemiz açılalı sekiz yıl oldu. iki bin on altı yedi Mart Kadirli'nin kurtuluşunda da ziyaretçiye açıldı.